Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Recep Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Ses, ışık, görüntü teknisyeniyim.
Aha.
Evet, e, yani şu taraftaydım <laughs> normalde, şimdi bu tarafa geldim.
Nerelerde? Gerçekten mi?
Evet.
Ha bir şey, televizyonda mı çalışıyorsunuz? Tele...
Yok, e, daha çok eventlerde, kurumsal işlerde, işte ödül töreni, toplantı, seminer.
Ha. Ay ne kadar güzel. Serbest çalışıyorsunuz. Bir, bir firmaya bağlı mısınız?
E, bir firmaya bağlıyım. Evet.
Ha, biz denk geldik mi hiç?
Yani birkaç şeyde denk geldik ama mikrofon takamadım size.
Geldik mi? Siz masada oturdunuz.
<laughs> Evet, rejideydim.
Na, anladım. Harika. Ha, beraber de çalıştık yani.
Denk gelmişliğimiz var.
Ay çok güzel. Eğlenmiş miydiniz işlerde? Ne yaptık ki acaba? Güzel işlerde mi denk geldi?
Bir tanesi ödül töreniydi.
Ha ha.
Diğeri de böyle e, işte A I, yapay zeka falan tarzı bir işte öyle konuk olarak gelmiştim.
Ha, ha hatırladım galiba onu. E harika, ne güzel. Böyle işler yapıyorsunuz.
Böyle işler yapıyorum.
Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında iki tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
E, on iki senedir falan evliyim.
Maşallah.
Genelde onlarla zaman geçiyorum.
Zaten. Na, na, <laughs> zaten sonra da arada nefes alıyorsunuz.
Yetiyorlar. <laughs> Biraz.
<laughs> Evet.
İşte fırsat buldukça arkadaşlarımla zaman geçirmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl Recep Bey?
Yani normalde iyi ama hani derler ya, oradakiyle buradaki başka oluyor.
Evet. Buradaki ve tabii. Burada bakalım nasıl.
Bir de hani önceki yarışmacıların başına gelenleri de gördükçe
Neler geldi başlarına ya gerçekten. Hani yani bilmesem Neslihan Hanım arada...
hani ben heyecanımı yeneyim derken onları görüp Allah'ım benim de başıma gelecek oluyor.
A... Evet. <laughs> Bir yere kadar cayır cayır geliniyor. Küt oradan sonra.
Bir anda gittiler yani, umarım bana olmaz.
Evet. Bir de iyi giderken yani.
Bakalım.
İnşallah. Bakalım. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Çekimli fiillerde ve zamirlerde konuşan, dinleyen, sözü edilen varlık.
Harf alayım.
Ç- tamam. İlk elin günahı olmaz. Birinci tekil.
Kişi.
Kişi doğru cevap. Yine dört harfli ikinci aradığımız cevabın sorusuna bakalım. Bir bakalım ona. Bir alanla ilgili olarak oluşturulan danışma kurulu. Arapça kökenli.
Tam jüri diyecektim ama.
Değil. Zaten bu danışma kurulu.
Harf alayım.
Tabii. O, U, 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 U.
Şura.
Şura doğru cevap. <laughs> Benim şapkalı U'yu okumaya çalışmam tabii ki.
Ama o getirdi.
Gözlerden kaçma. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime sormuşuz. Bakalım ne olmuş. Motorlu taşıtların çekiş ve hızını ayarlamaya yarayan dişliler düzeni. Basit düşünün.
Ş- Vites.
Vites doğru cevap.
Yine beş harfli Arapça kökenli, bakalım nasıl sorduk. Eski dilde yüz anlamına gelen kelime.
Çehre.
Diğeri
Harf alayım.
harf verelim. R.
Harf alayım. Surat.
Ne? Söyleyin.
Surat.
Değil. Kopya anlamına geliyor. Çok bir tane harf değiştireceksiniz. Bunun e, aslı suret, doğru cevap.
Suret.
Altı harflilerdeyiz. E, sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl bir sıfat soruyoruz. İyiye ve doğruya yönelten, yapıcı, pozitif
İyimser.
gibi bir şey.
Harf alayım.
Harf aldık. L
Ilımlı.
gibi bir şey.
Olumlu.
Olumlu doğru cevap. Yine altı harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Edebiyatta gerçek veya kurgu içerikli düz yazı türündeki anlatı.
Hikaye.
Hikaye doğru cevap. <laughs> Nasıl emin olamamak o öyle.
O kaşı gözü gördükten sonra gitti.
Yedi harflilerdeyiz. Yine Fransızca kökenli bir sıfat soruyoruz. Spordan geliyor. Gelsin bakalım. Atağa dayalı oynanan oyun stili.
Ofansif.
Ofansif doğru cevap. Yarışmanın tam ortasındayız. Recep Bey, üç bin iki yüz puanımız var. iki dakika yirmi bir saniyede süremiz var. Her şey yolunda. Alabileceğiniz yirmi yedi harf var.
İnşallah gerek yok.
İnşallah gerek olmaz. Ama çok iyi durumdayız. Ee, Allah nazarlardan <laughs> saklasın.
Buraya kadar herkes iyi zaten.
Herkes böyle patır patır geldi ama durun bakalım ne olacak. Geliyor efendim yedi harfli ikinci aradığımız cevabın sorusu. Arka arkaya anlamında kullanılan zarf.
Peş peşe.
Peş peşe doğru cevap. Efendim sekiz harflilere geçtik. Mecaz olarak argoda kullanılan bir tabir. Gelsin bakalım, mastarla bitiyor. Çok kırıcı ve sert sözler söylemek. Onu bir güzel nokta nokta
Azarlamak.
gibi bir şey.
Harf alayım.
Harf alalım. P.
Paylamak.
Paylamak doğru cevap. Yine sekiz harfli, yine gastronomiden geliyor sevgili gastronomi severler. Bunu da çok severim Allah'ım. Gelsin soru akşam akşam. Közlenmiş patlıcan, sarımsaklı yoğurt ve kıymayla hazırlanan bir yemek.
Harf alayım.
Alın harf alın. İki kelime bu.
Ali Nazik.
Birleşik. Ali Nazik doğru cevap. Birleşik kelime bu. T D K öyle kabul ediyor. Ee, iki kelime dedim yani şey olmasın diye.
Tamam.
İki kelime olduğunu şey yapayım diye. Of, yine acıkınca benim kafam mı gidiyor artık Recep Bey? Bana bir şey oluyor sevgili izleyenler ya. İnanılmaz. Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Sakıncalı bir işte biri tarafından kullanılmak.
Harf alayım.
Harf verelim. Güzel yerden geldi. Sakıncalı bir işte biri tarafından kullanılmak. Mesela bir...
Maşası olmak.
Ha ne?
Maşa olmak.
Maşa olmak doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime, ikinci kelime edat. Gelsin bakalım. Tatsız, yavan yemekleri anlatmak için kullanılan bir tabir. Ay bu böyle. Bir şey yediniz.
Ne gibi?
Hah.
Saman gibi.
Saman gibi doğru cevap. Aynen. Mutfak olunca hemen bakın nasıl.
Hı.
<laughs> Estağfurullah. Efendim on harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bir ikileme bu. Gelsin bakalım soru. Ortaya çıkması ve bilinmesi istenmeyen durumlar için kullanılan tabir.
Örtbas etmek gibi mi?
Değil.
Saklamak, gizlemek.
Aa işte onları on, on, öyle ne o ne dediniz?
Gizlemek.
Ya, hayır, bu ikileme zaten. Bir önce ne dediniz?
Gizli saklı.
Gizli saklı doğru cevap. Son soru Recep Bey. Yine iki kelimeden oluşuyor. Mastar almış ama iki harfli bu mastar. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Objektif olmayıp belli bir görüşe destek verme durumu.
Yandaş olmak gibi.
Gibi.
Yancılık.
Değil. Hani objektif değil. Karar verecek biri objektif değil. Belli bir görüşe destek veriyor. İki görüş var. O görüşlerden birini e, son soru.
Bu son soru mu?
İki kelime.
Saf tutma.
Ne?
Saf tutma.
Gibi bir şey.
Saf alma.
Hayır.
Harf alayım.
<laughs> Harf alın. Hah, güzel yerden geldi. Hakemler mesela, hakemlerle ilgili çok böyle.
Taraf tutma.
Taraf tutma doğru cevap.
Recep Bey, gerçekten beraber şeytanın bacağını kırdık diyebiliriz.
Kırdık.
Aynen. Gerçekten sekiz bin dokuz yüz puan aldınız. Size helal olsun.
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydunuz bu kadar?
sekiz bini belki diyordum da sekiz bin dokuz yüz olmaz diyordum.
Buraya kadar harika oldu. Çok tebrik ediyorum. on saniyede arttırdınız. Sizden sonra bir tek Esat Bey kaldı. Bakalım ne yapacağız Esat Bey'le. Çok tebrik ediyorum.
Hayırlısı olsun. Başarılar diliyorum şimdiden ona.
Harika yarıştınız. Recep Bey'i alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Ve Esat Bey geliyor.